Kürtün Dereli, Giresun, Tirebolu, Eynesil arasındaki geniş kırlık kesim Oğuzların yani Türkmenlerin Çepni boyuna mensup beylerin ellerindeydi. Diğer bir ifadeyle Osmanlılar gelmeden önce beylerinin idaresindeki Çepniler bu toprakları yurt tutmuşlardı. Türkmen boyları içinde Çepni'nin her ne zaman düşmanı görürse onunla hemen savaşır manasına gelmesi Çepnilerin muharip yani savaşçı bir vasıfta olduğunu göstermektedir. Osmanlı kuvvetlerinin Trabzon topraklarına girince Çepni beylerinin onlara yardımcı olduklarını ve Trabzon ile çevresinin fethinde önemli bir rol oynadıklarının tezahürü olmalıdır.